Selam, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kat kat ayrılan bir çörek tarifi vermek istiyorum. Saya çöreği tarifi. Mayasız bir çörek. Mayalanma derdi yok. Şöyle tel tel ayrılıyor. Nefis de oluyor, fırında pişiyor. Hadi hep beraber yapım aşamalarına geçelim. Sizler de çöreğimiz nasıl yapılıyormuş görün bakalım. Karıştırma kabına bir su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurdu alıyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bu arada ben iki ölçü yapıyorum. Bu yüzden iki su bardağı süt ve tam bir su bardağı yoğurt koydum. Sizler için ama tek saya çöreği ölçüsünü vereceğim. Şöyle bir karıştırdım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ununu ekliyorum. Unu kontrollü ekliyoruz her zaman.
Kontrollü bir şekilde ununu ekliyorum. Eğer bir ölçü yaparsanız üç su bardağı yeterli oluyor. Ama ben iki ölçü yaptım. Şimdi yoğurarak ekleyeceğim. Sizler de göreceksiniz kaç su bardağı yeterli olacağını.
Unla beraber yarım paket kabartma tozu da ilave ettim. Bir ölçü için yarım paket, iki ölçü için ben e, bir paket kabartma tozunu ilave ettim. Ve hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Hamurum sert bir hamur olmayacak arkadaşlar. Zaten şimdi size kıvamını göstereceğim. Oldukça yumuşak bir hamur. Dikkat etmeniz gereken hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurmanız, pürüzsüz bir hamur olması. Şöyle ele yapışıyor gibi görünse de toparlandı ve gayet güzel oldu. Şimdi hamurumu dinlendiriyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi iki yemek kaşığı neredeyse yetmiş beş gram kadar tereyağı var.
Hamurum dinlenirken şöyle gördüğünüz kadar e, tereyağını eritiyorum.
Onu eriteyim. Sonra karıştırıp gelelim.
İki ölçü yaptığım için iki yemek kaşığı tereyağı erittim ve bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Sizler bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı koyabilirsiniz. Hamurumu şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yoğurdum. Biraz da dinlendirdim. Şimdi bezelere ayırıyorum. Bir saya çöreği beşer beze, beş bezeden oluşacak. Buna göre bezelerimi oluşturuyorum. Benim iki ölçü yaptığım için on eşit parçaya böldüm. on eşit beze yaptım. Yine onları avucumun içerisiyle yoğurup bastırarak beze haline getiriyorum ve üzerine örtüyorum ki kurumasınlar. İlk bezeyi yapmakla başlayacağız. Çok fazla unlamaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü hamurumuzun zaten kıvamı çok fazla un istetmiyor. Fazla una boğmadan servis tabağı büyüklüğünde bezelerimi açıyorum.
Kolaylığı buradan da geliyor. Gördüğünüz gibi çok fazla ince açmaya gerek yok. Bir tabak boyutunda açmak yeterli. Açtığımı bir yağlı kağıt üzerine koyuyorum kenarıya ve diğer bezeleri de açmaya devam ediyorum. Bezelerim bitti. Şimdi ilk bezemi alıyorum. Üzerine bir iki kaşık yağ gezdiriyorum. Yağ her yerine sürmeye çalışın. Yağsız bir yer kalmasın. Hemen onun üzerine ikinci açmış olduğum o bezeyi üzerine koyuyorum. Yine arasına yağları sürüyorum. Ve üç, dört, beş üst üste bu şekilde yağlıyorum. Yağı çok olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle çok fazla yağ sürdün diye e, düşünmeyin. Zaten gördüğünüz gibi bir iki kaşık kadar sürüyorum ve her tarafına eşit şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Elinizi kullanarak yapmanız biraz daha kolay oluyor. Çünkü yağ her tarafına gidiyor. Beşinci bezenin üzerine de bu şekilde yağladıktan sonra elimle bastırmaya başlıyorum. Sizler oklava ya da merdane yardımıyla da yapabilirsiniz ama ben ilk etapta elimle bu şekilde esnetebildiğim kadar esnetiyorum. Ters çevirdim çünkü alttaki e, hamurlar biraz daha küçük kalabiliyor, toplanabiliyor ortada. Ters çevirip yaparsanız bu şekilde her tarafı eşit bir şekilde e, incelecektir. Elinizle inceltebildiğiniz kadar inceltin. Bu şekilde hamurumuzun beşi de e, eşit bir şekilde büyüyor. En son işlemi de oklava yardımıyla düzenliyorum. İnceltmemi ve hamurumun eşit bir şekilde, eşit incelikte olmasını sağlıyorum. Söylediğim gibi elinizle yapmak istemezseniz siz baştan itibaren bir oklava ya da merdane yardımıyla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamuru iyice esnettim, iyice inceldi. Şimdi yeniden iki üç yemek kaşığı yağ karışımından sürüp elimle çeke çeke rulo yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hem inceltiyorum hem de bir yandan çekiyorum.
hem de sarıyorum. Bu şekilde hem daha ince olacak, daha kat kat olacak. Hem de aralarına hava boşlukları bırakmış oluyoruz. O katlar daha güzel bir şekilde ayrılmış olacak. Rulo yaparak çeke çeke uzattım. Şimdi yine aynı şekilde elimle bu kocaman ruloyu hafifçe sıkarak ve uzatarak kendi etrafında döndürüyorum. Ve böyle bastırıyorum. Bu şekilde bastırıp bir yağlı kağıt üzerine koyun ve birazcık onu buzdolabında dinlendirin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu ruloyu alıyorum. Yapacağım tepsinin içerisine koyup buzdolabında yaklaşık olarak yarım saat, vaktiniz varsa bir gün, pardon bir saat dinlendirebilirsiniz. Daha sonra elimle çöreğimin incelik e, seviyesini nasıl istiyorsam o şekilde inceltiyorum. Çok da kolay bir şekilde inceliyor. Hamurun dokusu muhteşem çünkü arkadaşlar. Sizler eğer buzlukta, dondurucuda saklamak isterseniz aynen bu şekilde incelttikten sonra altındaki yağlı kağıtla beraber güzel bir şekilde streçleyip derin dondurucuya koyabilirsiniz. E, donu çözünmeden yumurta sarısını sürüp fırınlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bir santim kalınlığında incelttim hamurumu güzel bir şekilde. Üzerine bir yumurta sarısını sürüyorum ve çatalla şeritler yapıyorum. Tabii bunu yapmasanız da olur. Dilerseniz susam ya da çörek otu da serpebilirsiniz ama orijinali bu şekilde. Bu yüzden ben de bu şekilde yapıyorum. Kahvaltılara, sahura çok çok lezzetli oluyor. Hele ki söylediğim gibi bir gün önceden yaparsanız, bir gün önceden yaparsanız dondurucuya koymanıza gerek yok bu arada. Kahvaltıya pişirirseniz nefis oluyor. Çok daha güzel oluyor. Çünkü o yağ arada donuyor ve tamamen tel tel ayrılan bir çörek oluyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Ne kadar çok beklerse aslında bu inceltme aşamasında o kadar da e, istenilen görüntüde oluyor. Öyle diyebilirim. Ama az beklediği zaman o kadar e, olmayabilir. Bu yüzden en azından yarım saat dinlendirmeyi unutmayalım. Şimdi fırınımı ısıttım önceden iki yüz dereceye ve fırınımı çalıştırdım. Altı üstü eşit pişene kadar fırına gönderiyorum. Pişti ve geldi. Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Zaten üstten de görünüyor. Ne güzel incecik görülüyor. Ee, şimdi sizlere kesip içinde göstermek istiyorum. Biraz soğusaydı iyiydi ama bizimkilerin soğuyacak kadar sabrı kalmadı. Kahvaltıya bekliyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi saya çöreği budur. Nefis oluyor. Mutlaka ve mutlaka bu tarifi deneyin. Söylediğim gibi hemen yapılması, pratik olması bence avantaj. Çok fazla oklava ya da merdane ile ince ince açmayı gerektirmiyor çünkü. İçerisinde içli de yapabilirsiniz. Ben e, eşimin isteği üzerine genelde cevizli ya da peynirli yaparım. Sizlere kalmış tamamen. Sade hali de gayet güzel ve lezzetli oluyor zaten.
Bakar mısınız? Çok güzel, çok da lezzetli saya çöreğimiz hazır. Ben iki tane yapmıştım. Hemen ikincisini de göstermek istiyorum sizlere. O da daha bir ayrı. Bu birazcık daha dinlendiği için çok daha tel tel. İşte dinlenmenin önemini de buradan anlayabilirsiniz zaten. Sizler de beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve zili açmayı da ihmal etmeyin. Sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok güzel olur. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.